Merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam videosu çekeceğiz. Bu Güven yerine ben çekiyorum. 3'e 3 oyun oynayacağız.
O da ben de var.
Bekle. Güven de var yanımda. O da kaç? Şey, kurt falan var mı?
Yok, uyku atla. Uyku
Kendi kendime konuşuyorum sanmayın. Karşımda Güven var. Siz onun sesini duymuyorsunuz herhalde. Bakın video sıtalii yazıyor gördüğünüz gibi. Rastgele adam davet et Güven. Güven. Rastgele adam davet ediyor mu? Neyi?
Allah yine video yüklemedim.
La tamam boş ver, şimdikini ben yüklerim ya, hadi.
Karakter eşyası falan var mı sende?
Hiçbir bok yok. Hani senin hediyelerde güzel şey varsa bana göndersen onları.
Yüklenmiş. Feshedildi ne demek ya?
Sikerim feshedildin hadi. La video uzuyor hadi.
Gerizekalı hazır dedi mi? Yüklenmiş.
Heh geldi.
Dedim hazır demedi o ya. Beni sıkılmadı.
Geldi, hazır dedi Güven, koş koş.
Başlattım.
Tamam.
Güvenim benim karakterim de tanıdı. Açıklamaya
Tamam. Sikik bir video yazar. Oh ne güzel, sen karakterlisin, ben sap sap geziyorum ama. Şuna bak.
Ya baba saçları. Oho, sıçtı.
Niye ki?
Üç adama iki adam.
Bir adam beni yarım adamdan say kardeş.
Ya ben iyiyim ben.
Öl o adam siktin Güven.
Aha.
Biz de şimdi 3 kişi olacağız Güven.
Rese git sen rese.
Adam beni öldürdü giderken. Pencerede arkanda Güven, arkanda. Headshot yedin ama.
Yedim onları. SZ'yi alıyorum bekle.
SZ.
Gol.
Vay pornocu.
Var mı atan?
Siktirme. Gel kardeş Güven, ben seninle geliyorum.
Gel Deniz sen benimle.
Tamam. Ben biraz oynamayı az biliyorum. Onun için Güven arkadaş çok iyi biliyor. Onunla beraber gideceğim.
Oo, bir headshot yapıyorum.
Amına koyayım.
Deniz
Güven geliyor arkanda, Güven Güven.
MS'de alıyorum.
Bir sik alma. O zirvedeyiz, bir tane adam öldürmüş reis.
Koydular yanımıza.
Dur kardeş ben onu... Lan amık bebe. Senin silah senaryo aldı.
Benim silah şu an
Sen yere bir tane silah attın ya götü boklu.
Oo!
Öldün la Ömer.
Kuleye gel, kule kule kule.
Tamam seni şu an resliyorum zaten.
Silah mı abi? Helal helal helal.
Ben seni canlandırmasaydım biraz zor yenerdik. Oh götüm ne güzelmiş.
Deniz al silahı.
At. Bu şimdi bu o çalır, ben biliyorum.
Lan standartla mı gidiyorsun?
O standart değil. Standart 16 bilmem ne, bu M4.
TT biliyorum ben o standart. Adamlar yalnız feci oç çıktılar ha, ben sana söyleyeyim.
O siktir. Güven arkanda, Güven arkanda. Beni resle.
Tamam seni de bekleyeceğim. Geliyorum. Bekle, iki adam da aldım. Öl lan beni öl. Deniz gel. Güven baba akar. Oo Deniz sakın üstüne çık, sakın üstüne çıkma. Dövecekler Deniz, üstüne çıkma.
Şu an ben üstteyim.
Gel gel direkt gel. Direkt beni takip et gel.
Arkadaşlar şu an biz yani neyse. Güven neredesin? Ha tamam gördüm. Amına kodum.
Bir tane. Deniz.
Hayır, bir adam daha var. Bizim baseye doğru kaçtı adam Güven. Beni öldüren adam bak orada, bak orada. Gördün mü?
Bir daha.
Onun zaten yarı canını ben almıştım.
Üstteki de Bay Poker Deniz ha. Desene lan.
Silah nasıl?
Desene Bay Poker silahını.
Sen de benim silah. Güzel mi o silah?
Yani. Bay Poker silahı da var.
Bay Poker Güven, Bay Poker. Zaten biliyorlar ki senin standart olduğunu. Bay Poker'ın standart olduğunu.
Kuleye girmişler. Siz bak sakın beni reslemeye çalışma. Sakın adamların üstü orada.
Amına koyayım. <laughs>
Senin
Siktir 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 siktir.
Deniz. <laughs> Resle resle. Sakın adam geliyor. Adam geliyor.
Amına koyayım.
Deniz sana koyayım.
Bana res diyor. Nasıl res atayım? Adam pusmuş geri zekalı.
Deniz hazır de.
Hazır dedim.
Başla.
Orospu çocuğu. Cuma cuma küfür ettiriyorlar.
Fanas kullanayım ben biraz.
Al.
Al bana ver.
Oo, direkt attın, direkt bana geldi la silah. Fanas. Bende de var fanas. Hem de hediye kutusunda, daha açmadım. Hem de bunun aynısı var.
Oo. Adam üstü, adam üstü, adam üstü, adam üstü, adam üstü. Ya ya. Ne yapıyorsun Deniz?
<laughs> Adam bak senin beğenmediğin silahla öldürdü. O zirvedeyim.
Ama
<laughs> Bu silah nasıl?
En sevdiğim
Bak bir bu silah.
AK biliyorum oğlum sen. Ben VSD kullanıyorum.
Bende çeşit çeşit silah var, hiçbirinde kullanmayı bilmiyorum.
Oo gitti biri. Deniz res at.
Benim sniper'ım iyi aslında. Sen orada nişan at da ben burayı koruyorum.
Deniz res at. Res. Res Deniz res.
Amına koyayım.
Deniz kulede bekle. Kule kule Silahımı alma, belki öleceğim.
Aldım bile. La bebe, senin yüzünden CP'm gitti. Aşağı ne iniyor? Götünü yedi. O siktir. Oo. Come on everybody, come on. Video uzuyor, götü boklu.
Bak bak. Deniz.
Sana demiyorum. Al amına koy. Lan! La senin yüzünden CP'm gitti gene.
YouTube niye bana
<laughs> Alma. Götünü yedi. Siktir. Adam vurdu beni. Direkt vurdu. Ama ölmedim. Vay, Güven akar.
İki karakter.
Silahım nasıl?
Söylesene.
Silahım nasıl?
Çok güzel
Adam iki karakteri de aldı Güven. Oş dur. Attım.
Ya ben sana bir tane hediye
At, bence de hediye gönder bana. Bugün bayağı bir Wolfteam çekeriz. Güzel olur. Akarız diyardan diyara.
Ama öbürünü ben çekerim.
Tamam. Güven öldün.
Base'lerinde.
Oo, o beni öldürdü, ben onu öldürdüm.
Ama zaten can
Ben onu öldürmeseydim adam onu öldüremezdi. Yenilirdik. Videoyu bitiriyorum. Videoyu bitiriyorum. Şimdi sen